Al işte ya, bot geldi. Lan adammış.
Ama ama ben dediydim orada adam var diye.
Ha, Muhammed.
Baksanıza bitiriyor bitiriyor.
Zaytsev öldüm ya.
Belki soldan girseydin ya. Aha.
Ha, ben duvarda yakalandım. Canım mı var?
Tamam bekle. Toki de oynayacak şimdi.
Kır kalkanı da ben bunu vurayım.
Diewro sen bence kaç kanka. Bu iş iş şey olmadı, güzel olmadı.
Adam kalkanı kıramaz.
Yavaş yavaş yürüyordu hıyar ya.
Kırabilir miyiz? Kırıyorum o zaman, dur.
Kır ben vurayım. Kır dedim ya.
Koş la koş lan, tavalara bir şeyler yap.
Hayır ne tavası oğlum.
Tamam. Al işte.
Lan Bekir. Oğlum niye yumruk atıyorsun ki?
Sen
Artık çok geç.
Bak oğlum kaşınıyorsun ha.
sen niye benim ağzıma gidiyorsun ki?
Oğlum durduk yere millete ta yumruk tava falan atmasanıza.
Tamam.
Yayıncılara saygı kalmamış Spectre, göreyim mi?
Yok bitmiş.
Aha. Aldı aldı ateş edin lan. Oğlum harbi, harbi diyorum bir
Abi
Kanka evi alsak mı?
Spectre ateş ediyor. Alacağım alacağım. Onlar da aldı.
Dışarıda biri.
Solda.
Sağda.
Ay, ay, ay. Geldim.
Abi canı bir canı bir yetersiz.
Oğlum.
Ay uzak gelmiş.
Gelsene birisi. İçeri gir, içeri gir.
Dışarıda tutamazsın. Bekir içeri gir, içeri gir.
Ha, abi smoke atayım çocuk yine ölüme terk etmeyin. Karşıda da baygın vardı.
Tamam.
Muhammed.
<laughs>
Gidiyor gidiyor. Adam. Oğlum geliş şekline baksana da. Bir tane daha geliyor. Bak orada. Adam.
Helal.
Helalsin oğlum.
Bekir ama nasıl girdin?
Eyvallah. <laughs> Abi girişini görsen çok komikti.
Şş, la uz uzakta biri baygındı, çektim onu.
Tamam. Tamam.
Şuna bir bomba çekmem lazım.
Lan yat artık lütfen.
Aynen durdular bu arada.
Aç açma değil.
Ya karakter yatmadı ya yarım saat.
Nerede la?
Şurada bir yerde.
Çocuk tek bu arada Anla abi.
İki kişi iki kişi.
Ben tek gördüm ama.
<coughs>
Belki diğeri sonradan şey.
Daha tepe çıkmış olabilir, şuralara falan gelirse görmem yani.
Ay Spectre bir şey değil mi?
Kanka onlar
Şu tepeyi almadık mı la?
Nere la?
Şu tepeyi.
Ora mı la?
He.
Orası çok kenarda kalıyor ya. Hiç gerek yok ya burası.
Ya sinirleniyorum ya.
Oğlum bura daha kenarda la.
Hıyarın biri arıyor sonra yüzüme kapatıyor.
Bo Hani gitsek de ne fark eder ki kanka hani. Şuraya adam girdi.
bilme bilme. Bu arada Spectre Anla abi gitmiş.
Aa şu, şurada adam.
Gidiyor.
Ya gitmedim gitmedim. Bak yok.
Muhammed gel.
Aa şurada Diewro.
Aa adam önümde lan. Önümde lan.
Aynen. İki kişiler onlara oynayalım ya.
Aa kaçıyor la. Oynarız oğlum.
Kanka beni de alsana.
Kanka sende araba yok mu?
Lan. Oğlum arkadan ne ara gelmişler bunlar ya.
Atla Muhammed atla. Atla Anla abi atla. Alo.
Gençler Spectre bas bas bas. Sür lan Bekir.
Ya dur abi sakin. Ben gidiyorum ben gidiyorum. Durun burada.
Ha, dur da.
İyi misin Spectre?
Yanda yanda yumrukluyor yumrukluyor, vur şunu. <laughs>
Ağzın kırdım. Bırak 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 bırak.
Kalkan atsana bir tane şu tarafa, kalkan at, kalkan at şu tarafa.
Bana bırak.
Vur vur onu döv.
Hah, yumruk böyle atılır. Fındık seni.
Hayırdır kardeş. Yumruk.
Ulan bug sesini duyuyor hala yumruk atmaya çalışıyor ya.
Yumruk atana yumruk ha. Sol tepe geliyor.
Yumruk böyle atılır. Böyle atacaksın bu yumruğu.
İyi ettim lan.
Spectre bugging al kankis.
Anla abi solda dolu. Ha, şey Muhammed.
Gördüm.
O tepe safe la galiba. Anıl.
Kanka tepe safe de adamlar var.
Var.
Bas bas Bekir bin bin. Oynuyoruz kanka oraya biz.
Tamam ben de geldim.
Abi öldüm bu arada.
Bekir sağ, sağa gösterme, sağa gösterme. Gel buraya gir direkt yat buraya.
Öldüm anne abi sen can bas.
Hadi be vuramadım. Biliyorum biliyorum. Oğlum arkan vurabilir ha. Helal olsun kanka.
Hele. Bayılma ha.
Volkan Aygün, Gülsüm Akbaş.
Anne abi can basmasam da ölecektim o yüzden mecburdum.
Buse'ye selam mı göndereyim? Buse'ye selam. Kadir Cansız, Aleykümselam. Zavur Abbasov.
M G var abi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Nerede?
Kardeşim bak M
Ha bulutta işte.
Spectre alıyor mu?
G'ye Spectre'a sallıyorsunuz. Yok ediyor.
Onu sal bunu sal.
M G mi ver?
Bir bak.
Bana
Allah M G gariban.
Adamlar lastiği almış oğlum ya.
Günaydın. Bana da günaydın.
Kardeşim Scrim mi oynuyoruz? Ne yapıyorsunuz?
beş elli altı yok ya.
Nasıl yok lan?
Niye abi? Her lastik alan siktim mi oynamış oldum?
Oğlum loot kutusu var gariban, daha ne istiyorsun?
Ben buldum abi buldum.
Oğlum M yirmi dört var ya lan desene.
Hayır. Onu ben arıyordum. Neyse.
Önce bunu alalım.
Aynen kanka. Muhammed kaç beş el atın var la?
Fight'talar bu arada abi.
Kanka az var ya. Çok az. Fazla ilgilenmedim beş altılarla.
Helal.
Baygın. Abi baygın canı bir vurun bir tane ya.
Tepeden adam iniyor.
Şu buggy'nin lastiğini çekmem lazım. Araba nerede tepedeki?
Ana abi onlar fight'tayken basalım mı?
Kanka basmamız lazım. Basmamız lazım fight'tayken.
Basmamız lazım.
Bas bas.
Diewro sür.
Hadi be. Bad attım onları.
Oğlum dur la, birini al. Oradaki eğim var gençler. Evin önünde eğim var. Oraya alın.
Evet evet.
Bu tepede adam var bence, hiç orada duramayız.
Al burayı.
Ana abi eğim bizi korumaz bu arada.
Svettir in in. Svettir in. Svettir in lan.
Bomba atacak. Attı bir daha.
Oynayın kanka oraya. Tepeye dikkat, tepe de var.
Öldü.
Ölmedi. Baygın öldü. Baygın öldü.
Bir kişi öldü, bir kişi. Şurada.
Biri, biri dışarıda.
Dışarıda bak.
Kalkan arkası.
Bir kişi duvarın. Bekir sana bak Bekir.
Ahmet bloklama canım benim. Bloklama niye duruyorsun?
Abi adam adam orada diyorum abi, niye oradan geliyorsun sen ya?
Oğlum niye blokluyorsun?
Lan senin geldiğin yer adam.
Nerede adam?
Neyse ya.
Adam nerede adam?
Kanka ben öldüm galiba. Hadi kalk. Onların hepsi bir takımmış gibi oynuyor lan Diewro.
Hiç sorma ya. Kanka dışarıda, sağda. Takım biz zaten herhalde.
Çok iyi.
Helal siz.
Helal lan sana sektir.
Çok iyisiniz. Hadi bakayım. Elinize sağlık. Hey be. Oynayınız ha.
Atotis.
otuz beş.
Kaç kilo var la? Gene vurmuşuz ha. yirmi iki mi?